Go. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bu sefer arkadaşlar izleyenlerimize biraz bir şey vermek istiyorum. Ama arkadaşlar dinlemiyorsunuz ki beni. Arkadaşlar bakın, Minecraft serisi çok istiyorsunuz, tamam da arkadaşlar hangi serinin ne olacağını söyleyin arkadaşlar bana. Yazı özel bir seri mi istiyorsunuz yoksa başka bir seri mi istiyorsunuz? Başka dediğim seriyi de ben ayarlayacağım. Sizin sadece bana söylemeniz yeterli ama söylemiyorsunuz. Arkadaşlar. Gerçekten söylemiyorsunuz. Bir kere söyleyin arkadaşlar. Yorumlarda da arkadaşlar çok görüyorum. Yani çok görüyorum. İstediğiniz zaman arkadaşlar söylemiyorsunuz ki. Yani bunun da bilgi olsun arkadaşlar. Minecraft serisi isteyenler hepsine arkadaşlar bir anket koyacağım yorumlar kısmına. Yani Minecraft serisi isteyenler beğenecek. Bakın şöyle olacak. Minecraft yazı özel seri isteyenler beğenecek. Başka bir seri isteyenler ise dislike atacak o yoruma. Sadece yoruma arkadaşlar, videoya değil. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.